Evet, bugün nereye gidiyoruz Hüsnü?
Bugün köfte piyaz yemeye gidiyoruz.
Bu meşhur mu Antalya'da?
Evet.
Evet.
Tamam, Aksu'ya gidiyoruz.
Aksu'ya gidiyoruz.
Antalya usulü.
En iyi yeri mi bu
Hmm.
Evet.
gittiğimiz yer?
Tamam, evet, şimdi Aksu'ya köfte piyaz yemeye gidiyoruz. Bence yeme işini en iyi Hüsnü bilir. Katılıyor musun?
Katılıyorum. Ve düşünüyorum.
Ben daha iyi bilirim der gibi.
Yani şöyle kendi gurmeliğimi düşününce evet ben de severim ama gezme olarak daha çok gezdiği için daha fazla yemek ve özellikle Antalya bölgesine daha hakimdir diye düşünüyorum.
Hüsnü midesine düşkün. <laughs> Sen ne diyorsun Esra? Eşine güveniyor musun bu konuda?
Kesinlikle güveniyorum.
Tamam.
Hatta kendimden daha çok güveniyorum.
O zaman tamam. Şimdi gidip deneyeceğiz ama bak herkes masada, tamam mı?
Puanlayacağız.
Sizi kandırıyorum.
Şimdi Hüsnü bizi götürecek ama hiçbir fikrimiz yok. Atladık sadece geliyor diye. Değil mi?
Evet.
Gidip deneyeceğiz. Talha, söylemek istediğim bir şey var mı takipçilerim?
Evet.
Severler yeni insanları. O ne ya?
Takip et.
<laughs> Hayır fotoğrafçı.
<laughs> Takip etmeye devam edin. <laughs> Ay şey cümleyi kuramadım.
<laughs> Talha'yı takip etmeyin, o da kayboldu.
Bizi izlemeye devam edin. Biz
Evet, maskelerini.
Evet, şimdi bekliyoruz. Ee, bir tane Antalya piyaz söyledik. Önce bir tadına bakacağız çünkü tahinli bir şey.
Evet. Sirke, tahin.
Beğenirsek ondan sonra diğerlerini söyleyeceğiz. <laughs> Biraz hem güzel de getirmiş sirke tahin yapıyor.
sayın
Kızım karar ver, güzel mi değil mi bak.
Güzel, çok güzel.
Tamam, emin miyiz? Tamam.
Güzel güzel.
Onu bekliyoruz şimdi. Gelsin, ondan sonra masayı da bir çekeceğiz. Bunu deneyeceğim. Bir şey diyeceğim, içinde yumurta var.
Evet, sirke, tahin, eee, zeytinyağı.
Tahin var, sirke. Ben normalde çok açık değilim böyle şeylere.
domates.
Deniyorum arkadaşlar, hazır mısınız?
Ama bütün gibi daldır daldır.
Tam dur dur bir hepsinden alacağım ki.
Hem yemeğe odaklanması. Böyle sosundan al bol bol böyle banmalık.
Ha, benim yemek böyle şeylerim falan da. Tuzu mu eksik bunun?
<laughs>
Onu sen at.
Tuz, tuz mu?
Bir şey diyeceğim, bence güzel. Net bir şekilde güzel.
Ya yumurta ve tahinin birleştiği nadir eserlerden birisi.
Aynen. Tabii bir dakika dur al.
Ayrı ayrı düşününce kötü, bir araya gelince muazzam.
Şimdi bir dakika bir daha şey yapıyorum. Tam böyle.
Bu hissi bende şey de uyandırıyor. Cansel Elçin sanırım.
Hmm.
Zaten burnu çirkin, ağzı çirkin ama birleşince müthiş yakışıklı yani gibi.
Hmm, şey.
Tamam, videoda tabii adamın adını kullanma da.
<laughs> Kullandırıyorum, ne olacak?
Ha, ha davayı yapıştırdı şimdi.
<laughs> Bence tuz olsa gayet güzel. On numara tavsiye ederim.
Tuz, tuz atmıyor, bilerek tuz atmıyor.
Ya onlar atmıyor. Ben atıyorum o zaman ya.
Aa.
Yani bir şey, ben bunun hepsini yerim ben. Siz kendinize başka söyleyin.
Zaten yetmez bu tek kişi. Sen de tadına bak, tahinini sevmezsen.
Aynen. Ben bunu tek başıma yerim. Onun suratını bir çek ya. O belki yemeyebilir.
Şöyle zooming.
Limonu da koymuş. Limon da sıkılıyor galiba.
Evet.
Tamam bir saniye.
Yok, tahin o kadar şey değil, baskın değil. Güzel bence.
Söyleyelim mi? Bu zaten bu yetmez bize.
Hı.
Biz bir tane daha söyleyelim.
Ben bunu kendim yerim zaten.
Bayağı bir buçuk dakikada geldi.
Hadi sürekli içeride dönüyor ya.
Hüsnü gözün kimseyi görmüyor yemek gelince.
Abi yemek benim için ayrı bir olay ya. Hayatta iki tane vazgeçilmezim var.
Oo.
Biri karım, biri de midem.
Oo. Peki e, neydi bu? Aşka giden yol mideden mi? Öyle bir şey mi?
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer.
Öyle mi gerçekten?
Bence kesinlikle öyle ya.
Mideden gördüğümüz üzere.
Evet, bayağı geçmiş seninki yalnız.
Yiyin abi, yiyin.
<laughs>
Bence imkanınız varken yiyin yani.
Geçeli biraz olmuş.
Evet, şimdi o zaman biz bunları beğendik. Gayet.
Sen beğendin mi?
Ben de beğendim.